Selam beyler. Bugün sizlerle beraber Muhammed'le beraber bot lane'de bir oyun oynayalım dedik işte. Şimdiden iyi seyirler herkese.
Oynuyoruz.
OTP Nami, ben de OTP Caitlyn olarak kardeşlerim.
Ben OTP değilim lan, sakin ol dur.
Ben de değilim, ben <laughs> kanka öylesine söyledim. <laughs>
<laughs>
Şuraya şöyle bir Q güzel. Lucian bitkinlik girmiş. Elomuz bu arada elmas arkadaşlar. Elmas öyle oynuyoruz. Ranked maçı.
Tam elmas değil de böyle elmas, platin 2 öyle.
Aynen o karışımlar. Elmas elo işte diyebiliriz. Bakalım bu el ne olacak ya. İki oldular. Şöyle bir farma bitiyor. Alistar bayağı agresif girmiş ya. Sürat coşkusu falan girmiş.
Şerefsiz 2 level olduğunda nasıl yürümeye başladı hemen üstüne.
<clears throat> Aynen. Bir de bunlar bitkinlik almışlar. E açtım bu arada. Bak bak üstüme koşuyor bak.
Direkt üstüne bir boğa geldiği anda basarsın.
Üstüme koşuyor ya, ben direkt E basmam lazım abi. Bak bak Lucian da iyi oynuyor.
Anında.
Bakalım ne olacak.
Alistar en sonunda çıldıracak zaten, atlamak için flash flash bir şeyler atar.
Kanka flash atacak.
Ben bu Alistar'ın kanını biliyorum.
Bak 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 nasıl koşuyor bak. Aynen böyle. Üstüme koştuğu gibi haddini bildirmemiz lazım.
Aynen öyle. Güzel dürttük, güzel dürttük.
Aynen.
Ben üçlüye bir totem bırakayım mı? Jungle gözükmüyor rakip.
Bırak bırak.
Hecarim koşar burada üçlüden ya. Vallahi atlar üstümüze.
Ne geldi bak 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 bak. Abi. Ulan şerefsiz Alistar ya. Nasıl bak. <laughs> Güzel vurduk. Vurmuyorum buna bilerek. Aa, alamadım. Güzel. Hepsi kaçtı.
Hı.
Güzel.
Güzel. Bizim çocuklar aldık bunu.
Ya oyunu bizim kanka bitirmemiz lazım hemen. Karşıda Vladimir var AP. Yani birazcık fid olursa bizi içimizden geçer.
<laughs> Bizim Kevin direkt şey yaptı. Salsın amcık ağzı. Aa, tutamadım onu. E attı direkt.
Güzel oynadı da. Aa bak güzel dodge'ladı bu çocuk. Bu çocuk biliyor ya bir şeyler.
İyi hocalar.
Abi farmda da çok da geride değiliz.
Bir şey olmaz o kadarcık farmdan.
Bunları da aldım mı zaten eşitleyeceğim.
Nazar boncuğu.
Bunları bence lane'de almamız zor gank atmadan adam.
Çok zor.
Öldüremiyoruz kanka. Hecarim bak bak bak.
Oo, çık oradan.
Kalista öldü.
Yok yok, çıktı çıktı tamam. Oo, Vladimir orada. Gerçi Vladimir'in üstüne yürüse
Abi niye ısrar ediyorsunuz ki? Yani.
ben de bilmiyorum ki.
Kapanı koydum.
Tuttum abi. Exhaust'u bıraktım da. Çok güzel.
Güzel abi.
Çok güzel.
Öldü öldü bu. Flash'ı yoksa öldü. Tamam. Çok güzel oldu.
Mükemmel.
Yani olabilecek en iyi fight oldu orada. Şimdi de pushluyorum ki.
Gel, botta tam Oo. Ha şey çaldı mı onu? <laughs>
Neyi?
Scuttle'ı çaldı.
Ha, ölme lan. Aa, niye dönüyorsun Kha'Zix?
Oğlum
Geldim geldim, bekle bekle. Aa, beni gördü.
burada dönmeseydi. Benim manam yoktu ya. Manam yoktu.
Oğlum ya dönmesen ölmezdin. Yazalım da. Neyse ya. Biz yine iyi durumdayız da. Yani hala bunları bence 2v2'de alamayız diye düşünüyorum ben.
Doğru ya. Aslında Mikel mi gitsem ilk Alistar var ya.
Kanka Mikael gitsen çok worth olur benim için.
Oo.
O uçurdu. Ben de kendime attım.
<laughs>
Kanka Q skill'ini bekletmen lazım galiba. Lucian'ın E'si için.
Hı hı.
Ben pushlayıp base'leyeceğim.
Öyle yapacağım ya. Lucian yardım edeyim o zaman.
Aynen. Kaçma. O güzel. Tamam.
Aldın mı? Güzel.
Aldım aldım. Tamam, base'leyelim çok seri bir şekilde, hemen gelelim. Tık.
Bir oyun için herhangi birinin ailevi, manevi ne bileyim herhangi bir değerine küfür etmek 200 IQ.
Aynen abi. Kamu spotunu da koyduk abi. <laughs> Kamu spotu.
Yani chatten yazmana ne gerek var o küfrü?
Yani.
Niye boş boşuna moral bozuyorsun?
Oyun sonuçta abi yani. Ne bileyim.
Yani
Aa, kaçtı lan.
sen AD almışsın zaten, yardım etmiyorum sana, sen atabiliyorsun son vuruşu.
Aynen, ben atarım tek ya. Aldım hepsini. Pushlayalım, direkt ejderhaya girelim.
Aa şey aynen.
Aa, Vladimir Alistar base attı. Arkadaşlar Alistar base attı.
Bu çocuk direkt girdi ejdere.
Sen de ona git, ben de burayı pushlayıp geliyorum. Bekliyorum. Bam, tamam. Güzel pushladım lane'i de. Lucian AFK mı?
İnşallah AFK'dır çünkü seri maçım umurumda değil.
<laughs>
<laughs> Değilmiş.
Ya zaten yenecektik de. Bakalım. <clears throat> Hala kaybederiz bence bunlara karşı. Bitinlikleri yok şu anda.
Alistar atlarsa kafamıza benim de bitkinliğim 10 saniyeye geliyor.
İrelia, abi İrelia da 2-0 ya. 3-0 abi.
Artık 3.
Bu maç biraz... Ah, gelmedi Alistar.
<laughs> Bu adam Allah olmuş. Söyleyeceğim.
Neyse ben buna kullanmayayım da. Abi İrelia tek atacak ki.
Dur bakayım ben belki ultiyle durdurabilirim onu sana atlamasını. Q'sunu bozarsam resetlenmiyor ya Q'su.
Aynen de.
Ben direkt lane'i pushluyorum abi. Yine farmda önde miyim?
Hı hı.
Aynen. O bunu alınca eşitleyecek.
Ben de 6 level olamadım ya.
Gank mi yiyoruz?
O şey mid lane yok. Çıkalım.
Hecarim. Zed tek yedi abi Irelia'dan. Hecarim de öldü galiba. Yine pullüyorum ben burayı. Hecarim ölmedi, öldürdü. Gidelim orta keseceğim. Gank yedik, gank yedik. Ne acaba yanlış mı?
Oo. Oo Z helal oğlum ha.
Double K attı. Ya o şu ellere failliyorum çocuğa karşı oynarken. Yine pullüyorum abi. Tek. Lucian da farmlıyor. Ama Lucian late game'e biraz iyi olmuyor abi. Çöp. Vurayım.
Ben onu tuttum. Exhaust bastım ona.
Bak şey daha. Lan oğlum.
Onu ben aldım. Oo.
Aaa, flash atmıştım.
Kanka sıçratacağını bilmiyordum. Sıçratacağını bilmiyordum.
Neyse tamam.
<laughs>
<laughs> Neyse. Noob'luğumuza verelim.
Evet.
Okey.
Oo, oo, oo. Tamam çıktı.
Aha kapanıma oturdu.
Aslında Alistar'ı...
Kapanıma oturdu.
Ay canlara bak. Ay ay şimdi canına bak.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Oğlum çok iyi oynadık lan orayı.
Güzel, güzel, güzel. Bayağı iyi oynadık.
Zordu ama aldık abi onları.
Aldık aldık güzel. Bu saatten sonra sen ebedi bitirebiliyor musun veya Furkan Ökçe?
Oo, içinden geçiyorum. Ebedi direkt gidecek benim şimdi.
Gel, gel o zaman. Hem bu plate alıp çıkalım mı?
Aynen çıkalım da. Abi bu maç ben çok önde olmama rağmen bile korkuyorum. İleride çok var. Hecarim var.
İrelia'da aynı İrelia'dan şey yaparım ya.
Mikael alman lazım. Hecarim beni korkutacak falan. Bir tane vurayım lan gel. Sana vurayım. Tamam kör. Burada freeze desem mi?
Ben bizim o Hecarim mid'de bota doğru yürüdü.
Ama direkt çıkacak. Ben bir warding.
Hecarim oralarda dikkat et.
Güzel.
Ah tutamadım ya.
Onu atacaktım yoksa o adam üstümüze koşacaktı.
Gerek var mıydı ya? Öldü bu.
Al onu sen. Aa, flash atamadım ya. O çıktım ben. Oy. Çok iyi. Onu da aldım. Mükemmel. Çok güzel.
Çektik abi bizim şey içeride, main içeride. Tek tek atıyor herkese çarp. Görüyorsunuz beyler.
Ben öldüm sandım bir an.
Kanka şifa vardı, beklettim son ana kadar ya.
Çok güzel.
Karşı takım böyle tam şey desin, aa öldürdüm falan diye umutlansın istedim. Devam.
Hayda. Bizim Kemal sinirli.
Devam ki. Kardeşim adam FF göreceğim, FF göreceğim dedi. Adamlar şimdi bizi öldürecekler bile demir fightlara geldiği zaman.
<laughs> Anneme sor. <laughs>
<laughs> Terbiyesiz insan.
Hayda. Bunu Kemal mi söylüyor?
Tık. Camel topta vurdurmamış lan ben. Kha'Zix ölüyor.
Kha'Zix'in içinden geçiyorlar gangbang. Dur bakayım ben ona buradan yardım edebilir miyim? Çık oğlum çık çık. Tamam ben bunu kurtardım.
Ya bana yardıma gel, bana yardıma gel.
Geliyorum sana doğru. Geliyorum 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 sana doğru. Bana doğru gel.
Puh.
Çok iyi.
Alistar'ın canı çok az. Ultim 5 saniye. Ward var mı?
Şuna bir can basayım ölmesin.
Hecarim bunu öldürecek mi?
Surprise, motherfucker.
Oo!
Mal bana atmadı salak. Ölme.
Ay!
Ölme. Ölme. <laughs>
<laughs> Çok güzel.
Hayatta kaldı.
W mana yoktu. E attım. E'den Eri kalkanı geldi ya.
Kanka Hecarim, Hecarim.
Oo, exhaust'um yok. Sadece ultilik manam var.
Aman çıkalım. Botu açıp mı gitsek? Benim 2.5K param var.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Bayağı adamların içinden geçtik lan.
Hı. Hayret lan, seri maçında kötü şeyler olmadı.
Lucian.
İlk defa.
Kanka oldu da biz çok öndeyiz ondan. Yani adamların içinden geçtik abi bot lane'de. Karşı ormancıyı falan da kestik bu arada. Ben bir wave daha pushluyorum abi. Çok fazla aç gözlülük yapacağım abi. ADC böyle oynanıyor çünkü. Aç bir böyle şey olmalı. <laughs> Abi ADC oynarken aç bir köpek olmalı lazım.
Hiç olmamıştı.
Aha. Vurdum onu.
Tuttu.
Hecarim geliyor. Flash'ım var, şifam var. <laughs> Kanka adam direkt ağzına kurşunu yedi. 7.62 7.70 oldu.
Niye bizim çocuklar sürekli birbirlerine şey söylemek şey peşindeler ya?
Bilmiyorum ki. Benim 100 gold'a ihtiyacım var. Abi base'lememe izin vermiyorlar ki. Güzel ulti. Ah be. Tamam devam edeceğiz burada mecbur.
Neyse tamam öldü ya.
Mecbur devam edeceğiz.
Bizi uçurmaya çalışacak da.
O benim şeyim yok bu arada. Exhaust'u bastım ona. Size doğru geldim. Senin canını fullleyeyim.
Gelirse öldürürüm ben onu.
Çok güzel.
Aynen böyle öldür. Buraya pushlayıp direkt ejderhayı almamız lazım. Vladimir topla zaten.
Oğlum sen... Oo.
Kanka söyledik ama ya. Gitseydiniz keşke.
Ben ölmedim.
Ultim boşa gitti ya o.
Oy oy oy.
Ölmedin lan.
Ölmedim ölmedim.
Bugün de ölmedik.
Hayata tutundum yemin ediyorum.
Ben galiba böyle bitireceğim oyunu. 9-0.
Ben de <laughs> hiç ölmemişim ben de.
Lan keşke. Ne yapıyorsun lan manyak?
Ne oluyor lan? Broken Blade izlemiş herhalde bu çok fazla.
Manyağa bak. Herhalde 5v1 atacağım zannediyor. Adama bak.
O oyunum dondu bir yandan, ne oluyor?
Aa, teşekkürler.
Oyda.
Arkadaşlar bu da böyle bir maçtı.
Aa. Ay.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Bye bye.